Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mehmet Efe. Bugün sizlere arkadaşlarımla beraber yapmış olduğum projemizi anlatacağım. Evet arkadaşlar, bu Arduino ile çalışan dört eksenli bir robot kol projesidir ve joystick ile kontrol edilir. Biz bu robotun montajını daha önceden yapmış olduğumuz için sizler bu haliyle görüyorsunuz. Ancak merak eden arkadaşlar olursa YouTube üzerinden bununla alakalı birçok videoya ulaşabilirler. Şimdi arkadaşlar robotumuzun servolarının kablo bağlantılarına geçelim. Görmüş olduğunuz gibi motorların üzerinde üç farklı renkte üç tane kablomuz var. Bu kablolardan kırmızı olan artı, kahverengi olan eksi, sarı olan ise sinyal kablolarımızdır. Ben artı ve eksi kabloları breadboard üzerinden tek bir hat olarak toplayıp o şekilde beslemeyi tercih ediyorum. Şimdi bütün kırmızı kabloları breadboard'umuzun aynı sırasında toplayalım. Görmüş olduğunuz gibi şuradaki kırmızı kabloyu ben siyah aktardım. Buradan da breadboard'umuza girişini yapıyorum. Yine buradaki kırmızı kabloyu beyaz kabloya aktardım. Buradan tekrar breadboard'umuza girişini yapıyorum. Şu şekilde karıştırmadan yapalım. İkinci servomuzun da artısını bağladık. Şu şekilde üçüncü servomuzu da bağlayalım. Evet. Burada da kırmızıyı sarıya aktarmışız. Oradan da siyaha. Bu şekilde son kar, son servomuzun artı kablosunu da buraya girişini yaptık. Görmüş olduğunuz gibi bir, e, Arduino'muz üzerinde çıkışlar var. Burada beş volt çıkışımızdan bu sırayı besleyeceğim şimdi arkadaşlar. Şu şekilde. beş volt çıkışımızdan aldık. Bu sıranın başına getiriyoruz. Bu şekilde bütün servolarımızı artı çıkış, artı girişlerini bu şekilde beslemiş oluyoruz. Aynı şekilde aynı şeyi kahverengi kablolara da yapalım. Eksi kablolarımıza. Buradaki gri kabloyu bu şekilde. Buradaki yeşil kabloyu Şu şekilde. Evet. Buradaki siyah kabloyu da aynı sıraya taktığımıza dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Gri, kahverengi, şu şekilde griye girmişiz. Kahverengi de girili. Bir tek bu kaldı sanırım. Buradaki yeşil kabloyu da tekrar buraya girişini yapıyoruz. Evet, yaptık. Daha sonra yine Arduino'muzun üstündeki G N D çıkışından bu sırayı da besliyoruz arkadaşlar. Evet. G N D'den bu sıranın başını alıyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda robotumuzun servo bağlantılarının artı ve eksi kısımlarını tamamladık. Geriye sadece sinyal kablo bağlantılarımız kalmıştı. Hemen bakıyoruz. Bu sarı kabloların bağlantılarını programa göre, Arduino'ya attığımız programa göre yapmamız gerekiyor. Ben dört, beş ve altı numaralı pinleri kullanmışım. Ona göre bir bağlantı yapalım. Alttaki servo için alttaki servo için dört numaralı pini kullanmışım. Şöyle biraz karışık oldu ama. Alttaki servo için dört numaralı pin dedik. Şöyle bakıyorum. Bu şekilde. Bakalım. Sağ yandaki servo için beş numaralı pine. Bu şekilde. Sol yandaki servo için hemen bakıyorum. altı numaralı pine. Ee, ne kaldı? Üstte, üstteki servomuz kaldı. Onun için de yedi numaralı pine girişimizi yapıyorum.
Bu şekilde robotun servo bağlantılarını bitirmiş oluyoruz arkadaşlar. Joystick bağlantılarıyla devam edeceğiz. Görmüş olduğunuz gibi joystick'imiz bu şekilde arkadaşlar. Joystick'imizin üzerinde beş tane bacak bulunuyor her birinin üzerinde. Bunlar beş volt, G N D, V R X ve V R Y ve S V şeklindedir. İlk olarak aynı servo bağlantılarında yaptığımız gibi beş volt uçlarını breadboard'umuza giriyoruz. beş volttan alıyoruz. Yine tek bir sıra halinde buraya giriyoruz. Aynı şekilde yanındaki joystick'e de aynı işlemi yapıyoruz. beş volt girişimizi yaptık. Bunları yan yana girdik. Evet. Arduino'muzun diğer beş volt çıkışından bunları besliyoruz arkadaşlar. beş volttan aldık. Evet, doğru. Bu şekilde joystick'imizin de artı beslemesini yaptık arkadaşlar. Aynı şekilde G N D'leri de yapalım. G N D uçlarımızdan alıyoruz. Buradan da alalım. Evet. Bunları da breadboard'umuza aynı sıraya girişini yapıyoruz. Bu şekilde. Ardından yine Arduino'muzun diğer G N D çıkışından burayı besliyoruz. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Ve ardından joysticklerimizden, joysticklerimizin birinin V R Y ayağını Arduino'muz üzerindeki A sıfır pinine giriyoruz. Bunun da A sıfır olmasının sebebi ben programda bu şekilde yazdım. Bu yüzden A sıfıra girişini yapıyoruz. Evet arkadaşlar, V R X pinimizden V R X pinimizden Arduino'muzun şöyle almam gerekecek.
Arduino'muzun A sıfır pinine giriş yapıyoruz. Ardından V R Y pinimizden bu şekilde girişimizi yaptık. Tekrar bu sefer A bir pinine giriş yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi diğer joystick'imize geçelim. Diğer joystick'imizin V R X pinini aldık. A üç pinimize girişini yaptık. Ardından V R Y pinimizi de alıp A dört ve A üç pinimize giriş yapıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde joystick bağlantılarımız da tamamlanmış oluyor. Şimdi evet arkadaşlar, bağlantılarımız bu şekildeydi. Beni dinlediğiniz için herkese çok teşekkür ederim. Herkese kolay gelsin.